Ben tahmin ederim ama sultanım. Şurada bir silah bulsan tereddüt etmeden çekip vurursun hepimizi, değil mi? Çünkü can havliyle kendini bilmez halde Midyat sokaklarında koşarken şu bacakların taşıdı seni ama şimdi tutmuyor, değil mi? Sorun mesafeler olsa böyle titremezdi bacakların. Buraya gelirken umut tuttu seni ayakta. Kızını görebilmenin umudu. Şu nefes darlığı var ya, nedeni koşmak değil, şu yere göğe sığamamaktan. Evladını koynuna saklamak istiyorsun ama yok. Aldılar götürdüler onu senden, değil mi? Kim bilir ne halde, ne eziyet çekmekte kim bilir. Kıyamadığın evladına şimdi kimler kıyıyor meraktasın, değil mi? Çünkü anasın Sultan Hanım. Anasın. Kapınıza dayandığım vakit ne haldaymışım. Anlıyor musun şimdi?
Aramızda tek fark var Zehra Hanım. Ben senin gibi arkamı dönüp gitmeyeceğim. Kızımı almadan gitmeyeceğim bu ev. Yaklaşma! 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 Yaklaşma!
Anne!
Düş önüme! Her deliğe bakacağım. Tamam. Bak siz bir kötülük ettiniz. Ama benim oğlum size benzemez. Zarar vermez kızıma.
Caner koş yetiş!
Yaklaşma! Yaklaşma dedim! Caner şunu dışarı!
Yapma.
Yapma! Hele sen. Çıbanın başı sensin.
Anne!
Zehir gibi girdin herkesin beynine. Sen akıl verdin değil mi abine kızımı kaçırsın diye? Bilmiyordum. Bırak! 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 Gönül! Gönül, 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 gönül. Aa, bırak, bırak, gönül.
Şadoğulları! Açın! Yakarım bu evi, gene de alırım kızımı! Açın kapıyı! Açın kapıyı dedim, açın kapıyı! Gönül! Gönül! Kızım! Kızımı verin bana! Gönül! Kızımı verin bana. Benim şu hayatta kızımdan başka kimsem yok ki.
Anayla evladının arasında kilometreler dahi olsa yüreğine bir set işlemez. Evlatla anasının arasında değil bir kapı, dağ olsa duramaz. İçin evladının acısıyla darmadağınken şimdi bir de bu kapı yüreğine kor olup düşsün istemem. Kızım burada değil. Olsaydı insafsız davranmazdım. Verirdim. Çünkü ben de anayım. Çünkü sizin kapınızda ben de tırnaklarımı bıraktım. Buyur. Kapı açık.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.